Aman sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen şapşik misin? Sen çılgın mısın? Orada ne yazıyor orada? Orada ne yazıyor? Blue Dragon Pendant yazıyor. Video dediğim böyle girilir ya. Blue Dragon Pendant. Lan adını söyleyemedim, video başladı ya. Az önceki sahne de bir zindan. Bu da bir zindan. Aynı premium. Senin ne farkın var diyeceğim, artık diyorum. Yani senin bir gudubetliğin var. Hayat diyor şaşırtır hep bazen. Bu zamana kadar girmiş olduğumuz klan zindanlarından gelen paraya şöyle bir göz gezdirelim mi dostlar? Gayet tatminkar, gayet şevk ve istek getirici bir para bence. Hanemize hayırlı olsun. Daha bol bereketli günlerimiz geçsin. Şimdi diğer işlere bakalım. Kendimi bambaşka bir karakterde buldum dostlar. Daha önceki videolarımda arka planda başka bir char dizimi zaten defalarca söylemiştim. Bu videoda da söylemek istedim. Şöyle solo zindanlarını Battle Priest'ten böyle arada giriyorum. Çok eğlenceli oluyor Battle Priest'ten oynaması. En son Knight Online oynarken Battle Priest oynamıştım. Burada da bir müddet oynadım ama çok da itemim yoktu. Çok da keyif vermiyordu. Şöyle itemli bir karakter dizmek nasip oldu. Gönül eğlendirdim preslerimden bir tanesi. Özellikle solo zindanlarını yapmak çok hoşuma gidiyor. Şöyle kabaca bunu da gösterecek olursak Fabric 9 seti var. Holy Priest küpesi ve yüzüğü 3, pendantı 2. Onun yanında Knight String 5, Brawlers 5'i var. Relic artı 16'sı, SPS Ankleti, Leonard Defender belti var. Sile olarak da bize Stormbringer artı 8, STR 5'e, STR 4 dual bize eşlik ediyor. Ortalama bir çar belki. Yani ortalamanın belki bir tık üstünde ya da ortalama diyebiliriz. Çünkü Divine seti yoksa bir Priest'in çok da ortalama sayılmıyor. 5000 gear skoru var. Şöyle zaman geçirmekten çok hoşnut duyduğum bu Priest ya. İlerleyen tarihlerde belki dediğim gibi bu karakterle de aktif oynamaya başlarız. Ama hala tam istediğim kıvama getiremediğim için şu anlık pek girdiğim yok solo zindanların haricinde. Aha! Adam mı öldüreceğiz lan? Vallahi adam öldüreceğiz herhalde. Bak sen gaza geldin de. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Hoppa. Aha. Sıra bende Kings. Bye bye Kings. Oynuyoruz canım Priest'i. Evveli zamanında çok fazla oynamıştım. Alışkanlık. Bir VS'ye daha düşmemiz lazım. Bu adam kendine Hilat. Ha ben öldürdüm değil mi lan? Adam XP öldü sandım ya. Oo sağ tarafı da sıfırmış. Bu adam boşa mı öldürdük? 1300 falan vuruyormuşuz yekten. Kestiremiyorum ki. Okçuyla oynasam tamam da. Mesela burada da biri var. Ortalık Baatlepriest dolu. Şöyle bir toplu. Sonra Tona. Aha bir asasla mı kapışacağız? Olur. Hemen. Hemen kardeşim. Bir şey de atmadım sana. Kaçma diye gene kaçtı. Yakalayamam ama. Dönmen lazım. Gel buraya. Gel buraya. Bir tane oturtayım şuna diyecektim de. Acaba nerede? Aha. Biri daha geldi. Hop emmi. Buraya gel. O da kaçtı ya. Şöyle bir tek başına Archdemon kesebiliyor mu diye karakteri de test etmek istedim. Yani kesiyor. Fena değil. Devasa bir demeç yemiyorum. Demeç yesem de canım zaten doluyor. Burada boş zamanlarında farm atılabilir mi? Yani çok sıkıldığımda ve baatlepriest oynamak istediğimde yapılabilitesi var. Şimdi şuradan bir tane Radiant atsa direkt köşeyi döndüm. Ya beni bir gün içeriye çekmezsin, anlayış gösteririm. Bugün çekersin, Priest yok. Ya server'ın yarısı Priest değil mi arkadaş? Niye benim partimde Priest yok ya? Ne yapacağız? Kazanacağız mı şimdi? Tamamen karşıya bağlı. Anti mecbur takıyoruz. Şöyle uzaklardan bakalım. Var mı gelen giden? Karşı tarafın Priest'i var ama sanki onlar da olmasaymış daha iyiymiş diyor gibiler. Yani bir Priest bir partide ne kadar işe yaramazsa adamların Priest'i o denli işe yaramıyor dostlar. Kulenin arkasına saklandı. Bak şuradan kafasını bile göstermiyor. <laughs> Değişik bir kristalle karşı karşıyayız. Kazanabilecek olduğumuzun sinyallerini veriyor. Kule arkasına saklanıyorlar. Biraz sabırlarını sınayalım. Sonra bir anda bastıracağız üstlerine. Şu anda bastırsak da bir şey ifade etmez. 28'e 1. 35'i tamamlamamız lazım. Tamam, burayı kazandık. Şimdi asıl mevzu Inferno. Inferno'ya girebilecek miyiz? Gireceksek de kazanacak mıyız? Asıl soru bu.
Craft Premium'u varken Farm Premium'da Basic SC kasma girişiminde bulunuyorum. Sonra çok pişmanlık duyuyorum ya. Craft Premium'u görmezden gelmeyeyim ben. Birkaç günü kaldı. Muhtemelen bir dahaki videoda zaten Craft Premium bitmiş olacak. Sonra ver elini Farm Premium'da Basic SC, Epic SC, Unique SC kasma keyfine. Belki de büyük yaratık farmlarına daha fazla özen gösteririm. Yani Undead ve Deadlord, öyle Bayal ya da Arcdemon'a pek çökmem. Kolay kesilsin, rahat kesilsin istiyorum. Hele o Bayal var ya, benim bütün gözlerimi bozuyor. Atlıyor, zıplıyor, tekme atıyor, alev atıyor, yerinde durmuyor, monitörün ekranına sığmıyor. Çok yorucu bir slot. Orası anca AFK farmına ideal. 3-4 tane Battle Press bırakacaksın oraya. Daha bakmayacaksın ekrana. Sanki bugün kazanıyor gibiyiz. Sankisi fazla kazandık. Aha. 3 tane 10x'e çıktım. Aa, sıra bendeymiş. Önceden burada skill açma bir kağıt, kitap gibi bir şey atıyordu. Onu atmıyorum artık ya. Bak bunu ataydı o daha güzel para ediyordu. Hala da eder muhtemelen. İster misiniz bu orta monudan da Sqadii drop alsın? %5 her türlü vurduk. Adrenalin bile atmaya artık zaman ayırmıyorum. Ya tutarsa diyorum. Ha dostlar. Bizde mi lan? Kimde? Kimseye gitmedi mi? Nasıl ya? Bir kere de şurada yazsın ya. Sqadii bilmem ne işte. Crimson Ball. Böyle gülsek, mutlu olsak, hep beraber coşkuların içinde kalsak. Oha, bir saniye bakın dostlar. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum ya. Ancient olmayan direkt klerik yerini kaldım lan. Grup zindanından item aldım ya. Bir ara da şey dediydim. Bir daha buradan item alayım, bir daha girmem falan dediydim. Ne yapacağız şimdi? Sözümüzü yiyeceğiz mi yoksa biz girmeye devam edeceğiz mi? Aa, vallahi item aldım ya. Demek ki 3 yılın üstüne atıyormuş. Süper. Hemen iki tane dostumuz PM attı. Abi bölümü çabuk yükle de sonunda bize gösterebilmiş ol. Bu dungeon'dan takı geldiğine hayırlı olsun. Sağ olasın Just. Nasıl okunuyor? Ne ne ne. Beatrice ne demiş? Hayırlı olsun. ACC fiyatından ucuza satma gene yok kardo. O bir kere olur. O adam unutmamış ya bak. Bunu hatırlatmasa benim aklıma gelmez ha. Evet, yapmıştık öyle bir bomba. ACC pazarda hatırlamıyorum da işte 25M diyelim. Biz bu itemi 70-20M'ye falan sattıydık. Ha bizim işte benim işlerim yani. Sanki bugün şansımız açık gibi. Sanki bugün çok fazla item alacakmışım gibi hissediyorum. Bundan da gelir mi? Yok canım. Zaten alsaydım şaşardım. Çok güzel ama. Cleric tam kırdırmalık takı. Çıkıyoruz. Hatta çıkmıyoruz. Direkt kırdırıyoruz. İki tane gel.
Ya keşke 3 deseydim bak. 2 tane tertemiz Epic Aksesuarist şart 25 desen en ucuz. 50 M kazandık. Tertemiz ya. Müthiş. Öbür solo zindanlarımı da yapacağım. Bugün zindanlardan şansımız açık. İlk solodan bir tane daha skill book geldi. Hepsini bitiriyoruz ya, hepsini. Akıyor akıyor. Bugün drop akıyor dostlar. 2 tane epic dandik de olsa 5 tane skill book. Daha karanlığı var bu işin ama önce klan işini hallediyoruz. Ne geliyorsun klan zindanından? Bak beyler bugün var ya gerçekten bereketli gün. Bak Mombelt attı. Hiç boş da geçmiyor. Herkes de aynı anda girmiş herhalde. Bir anda millete item yağdı. Mombelt. Gene para ya. Sayımız da az. Güzel. Bu zindanları bitirdik. Bu zindanlar hızlıca yok oldu. Şunları da içeride kıralım. Belki ikili üçlü sapıştırır. Yapmadı. Superior mana batıyor. Bunları bankada biriktireceğim. 10.000 tane olduğunda PK'da kullanırım. Bu hatret nereden geldi ya? Aa, klan zindanından vermeyi unutmuşuz. Günlerden ve saatlerden hiçbir şey yapasımın olmadığı saatlerdeyiz dostlar. Ben bu tip durumlara düştüğümde kendimi direkt haddara atıyorum. Böyle arkadan kısık sesli bir müzik, işte çay, ne bileyim kuru yemiş, badem, fıstık ne varsa. Müzik, çay ve kuru yemiş eşliğinde haddarda trigger, ağaç, cart, curt ne varsa topluyorum. Bugün o günlerdenim. Bugün muhtemelen hiçbir etkinliğe de girmeyeceğim. Tamamen Haddar bölgesinde Lunaskar'da toplayıcılık yapacağım. Meditasyonu aldım kendime şu anda. Çok önemli değil etkinlikten gelecek olan para, cartlar, curtlar. Önemli olan benim psikolojimin bu anda nasıl olduğu. Benim bir şey yapasım yok kardeş. Ben geleceğim burada Aspen'in başında bekleyeceğim abi 30 saniye. Bunu toplayacağım ya. Ben bugün bu yolun yolcusuyum. Dostlarım sıkıldık ettik. Gene kendimize bir değişiklik bulduk. Çok uzunca bir süre beklediğimiz item vardı. Videoların altına bazı dostlarımız yap artık, al bu şunu, almalısın bunu dediğimiz o itemi artık hanemize yazdırmayı başardık. Vixen 9 bize vermiş olduğu süreden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Onun yerine Crimson Bow artı 8, Physical 1 ve Physical 2 runlarıyla beraber hanemize yazdırdık. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. AP'den biraz düşüklük sağladık. Ama yaratıklara vuracak olduğumuz demeçlerden geri kazanacak olduğumuz bir MP'miz var. Ayrıca şu anda gitmedi ama ilerleyen süreçlerde Blue Dragon Ring almıştık ya. Ring ve Ring. Bunlara da maalesef ki bir hoşça kal, bir elveda diyeceğiz. Yerlerine idarelik bir şeyler alacağız. Tabii ki ulaşmak istediğimiz nokta şuranın komple baştan aşağı Blue Dragon artı 3 ya da daha üstü olacaktır. Şimdi Crimson Bow 8'imizin tadına bakalım.
Oyun sonu, bölüm sonu item olarak artık elimize, hanemize yazdırdık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Vixen Dokumuz da burada parlamaya devam ediyor. Ama bir şeyi unuttuk. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı olan Fresh Market'e mevcut üstümüzdeki parayı vermeyi unuttuk. 9 GB'yi de ona verelim. Bizim parayla pullan işimiz yok. Bizim itemlerle işimiz var. Bunu defalarca söylüyoruz. Para Fresh Market'te dursun. Hemen itemi kuklalarda denemek istemişimdir. Fatal Arrow 300 mana yiyen skill'i vuralım. 300 gidiyor, 260 geri geliyor. Bu da bize mana masrafından oldukça kâra geçecek. Mesela 5-3 girişelim. Aynen de öyle, tahmin ettiğimiz gibi bakın 0 mana. Yani ortalamada 1500-1800 vurduğumuz yaratıkları keserken 0 mana ve 0 HP potu kullanacağımız garantileşti. SSP ankletimiz, Crimson Bow 8'imiz, takdire şayan 3668 gibi bir AP'miz var. Aşağı yukarı da 300 civarında bir AP düşüklüğüne gittik. İlerleyen süreçte şu AP'miz bir tık daha düşecektir. Şu takılarda elveda dediğimizde yerine gelecek olan idarelik takılardan sonra komple Blue'ya geçeceğiz. Baştan aşağı kendimizi Blue Dragon artı 3 artı 4 artı 5 nereye kadar götürebilirsek. Zaten silahla işim kesin olarak şu aşamada bitti. Anklet olarak da şu aşamada anklet diye bir şey düşünmüyorum. Takılar tamamlandıktan sonra zırhlara yöneleceğiz arkadaşlar. Zırhlarda artı 8, artı 9 nereye kadar giderse. Orta Doğu, Orta Doğu ve Orta Doğu. Bakın kim arıyor. Ozan Pazarcı Rice. Hemen konuşalım. Alo. Bizim hedeflerimiz var, bizim niyetlerimiz var. Bizim 1000 adet basik SC kasasımız var dostlar. Diviner slotunda HP potu ve MP potu hiç kullanmadan farm atabildiğimizi şu anda gördük de herhalde bu dostumuz vardı. Kanka dolu demiş. Okey, biz de bu slotta kasarız. Ozan kardeşimizle konuştuk. Belki de Blue Dragon ringlerimizi hiç vermeden stabil kalıp üstüne ayrıyetten 3 parça daha Dragon, hani Blue Dragon alma şansımızın olduğunu telefonda fark ettiğimize göre bu moralle beraber hedeflerimizin doğrultusunda koşuşturmaya başlayalım. Kasacağız biz bu basik SC'leri. 1000x basik SC yapılacak. Craft Premium'un son saatlerini yaşıyoruz. Son saat bile dinlemiyorum. Toplayıcılık yapmaya hızla devam ediyorum dostlar. Titanium, Goltare. Şimdi bir daha alsam mı almasam mı diye bir arafta kaldım Craft'ı. Birkaç gün Farm Premium'dan takılayım. Eğer sarmazsa yine Craft alırım. Toplayıcılık yapmayı çok seviyorum. Şimdi kristal çekecek ve Crimson'u kristalde menzilinden kaynaklı deneyeceğiz. Farm atarken pek fazla pot harcatmadığını anladık. Bir de etkinliklerde uzaktan vurabilme yeteneği bakalım bizlere neler katmış olacak.
O çekene kadar gold, titanyum toplamaya hızla devam. Son saatlerimiz verimli geçsin istiyorum. Mesafe tanımaksızın vurmak çok eğlenceli ya. Şöyle aralara saklanarak önümüze gelene, arada şu kristale vurabiliyor muyum? Vuruyorum valla. Menzil böyle bir şey işte. Şöyle onların kristalini arada patlatayım da. Taş bize kalkan olsun. Priest'imiz yoksa taşımız var diyoruz. Saklanmaya <laughs> devam hadi be. Şöyle uzak mesafeyi kullanarak, iki partide de Priest yok çünkü. Konuşamadım da bak. Range'imizi kullanarak bu oyunu kazanmaya çalışıyoruz ki hedeflediğim amaca da ulaştım. Herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Crimson Bow diyoruz. Inferno'yu da kazandığımıza göre şimdi klan zindana kadar solo zindanlarımı yapmak istiyor ben. Sıfır masrafla beraber solo zindanlarını aradan çıkartalım. Belki gene bir relik melik bir şey atar. Aha, karanlık zindanı yaparken bir yazı gördüm. Kalep Dungeon. Ya kaçırmayayım şunu. Klan zindanına kadar şuna ben gireyim. İnşallah yetişebiliriz. Öl sen de Dark Demon haydi. Tamam. İnşallah girebilirim şuna. Buna girdik girdik giremedik. Kim bilir kaç video sonra gireriz şuna. Sqadii şok olmuştur. Girip giremediğimizi bilmiyorum Kalep zindanına. Ya belki yetişirsek, belki de yetiştik yani de biz tabi slot darlamayıp insan öldürmediğimiz için battle point'imiz sağ tarafta yok. Sıralamada da olmadığımız için sıralamada değilsin lan nasıl gireceksin diye bir yazı verdi bana. Şimdi slot slot gezip adamları mı yatarak edeyim bir Kalep zindanına girmek için. Neyse etkinliklerden <laughs> falan kasıyoruz. Denk getirdiğimize gireceğiz ona. İşin esprisi bir yana dostlar. Üstüme 10 tane mana potu alsam bütün solo zindanları bitirebiliyorum ha. Şuraya bak, hiç pot basmıyor. Ne HP potu ne MB potu. Takır takır ondan ona ondan ona. Hoşuma da gitmiyor değil yani. Hem pot masrafı yok. Hadi onu geçtim, şey de yok. Yani yorulmuyorsun da pot basmayla yaratık keserken. Çatır çutur kesiyoruz işte. Ne HP gidiyor ne MP gidiyor. Şuraya bak. Gidiyorsa da mikronluk gidiyor. Gittiği sayılıyorsa tabii. Bu arada solo zindanlarımı bitirmek üzereyim. Sadece bir tane skill book geldi. Sadece bu zindandan umudum var. Bir adet Relic Upgrade Scroll. Heyecan dorukta yok. Yok. Karavana geçti. Sololardan bir şey atmadıysa klan zindanından zaten pek bir şey attığını hiçbir zaman görmedik. Plaket, plaket.
Karavana.
Çok uzun zaman üstüne tekrardan plaketin yanına geldik. 69 yen parası varmış. Artı 7'ye bastığımız minotorumuz falan vardı. Gold chest, relic, işte incik boncuk itemlerimizi de plakete veriyoruz satması üzere. Onu pazara uğurlarken biz de kaldığımız yerden bir dahaki videoda görüşeceğiz dostlar. Bu videonun sonuna böyle geldik.
Crimson Bow 8'imiz var. Mutluyuz, huzurluyuz, umutluyuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and